Taşınmaz satışı için yapılan her adi yazılı sözleşme geçersiz midir? Topraktan, müteahhitten bir daire satın aldınız. Müteahhit bir şekilde size tapuyu devredemedi. Noterden sözleşme yapmaya karar verdiniz. Ancak noter masrafları da çok yüksek olduğu için kendi aranızda adi yazılı bir sözleşme yaptınız ve dairenin parasının tamamını müteahhite ödediniz. Aradan zaman geçti. Müteahhit size tapuyu devretmedi. Siz de tapunun size devredilmesi için soluğu mahkemede aldınız. Müteahhit sizin açtığınız davaya yapılan sözleşmenin adi yazılı sözleşme olduğunu ve geçersiz olduğunu iddia etti. Müteahhitin bu iddiası yanlış değil. Ancak burada can alıcı bir ayrıntı var. Müteahhitin toprak sahipleriyle arasında noterde imzaladığı kat karşılığı inşaat sözleşmesinde eğer müteahhite bırakılan dairelerden birisini siz devraldıysanız işte o zaman müteahhitle sizin aranızdaki sözleşme geçerli. Neden? Çünkü burada hukukçular beni anlayacaktır. Alacak temliki hükümleri uygulanacaktır. Alacak temlik hükümleri uygulanacağı için de adi yazılı yapılan sözleşme geçerlidir. Siz de müteahhitin toprak sahipleriyle arasında noterden yapılmış sözleşmeyi detaylıca inceleyin ve müteahhite kalmış dairelerden birisini devralıp almadığınızdan emin olun. Eğer müteahhite kalan dairelerden birisini satın alıyorsanız o zaman müteahhitle aranızdaki adi yazılı sözleşme geçerli olup açacağınız davada tapunun size devrini sağlayabilirsiniz.